Rezil oldum Şaziye abla. Rezil oldum.
Aa, kızım rezil olmak ne kelime, konuşma böyle.
Keşke nikaha giderken bir araba çarpsaydı da ölseydim.
Ağzından yel alsın.
Peki, niye gelmedi Ahmet? Neden? Bir kızı böylesine küçültmeye hakkı var mı? Nasıl çıkarım ele güne karşı? Nasıl bakarım insanların yüzüne?
Aman söylediğin şeye bak.
Yoksa bir kaza filan...
Allah korusun, öyle bir şey olsa kötü haber çabuk yayılır.
Peki ama niye gelmez, niye? Tam nikah masasında bırakılır mı insan?
Hayır konuşalım, hayır olsun Zeynep. Taşlıkta buldum şunu. Üstünde pul mul da yok, sana olacak.
Zeynep'im, beni affet. Seni çok sevdim. Dünya güzelimdin, bir tanemdin. Ama ne yazık ki senden ayrılmak zorunda kaldım. Biliyorum, bir kızı nikah salonunda bırakıp kaçmak ahlaksızlık. Ama yavrum, ahlaktan daha güçlü bir şey var. Para. Ailem beni son anda zengin bir kızla evlenmeye zorladı.
Kimdenmiş?
Bilmem anlatabiliyor muyum Zeynep? Senden af dilerken sana da iyi şanslar, hatta benimki gibi zengin bir eş temenni ederim.
Kimdenmiş dedim.
Ahmet'ten. Evleniyormuş. Zengin bir kadın bulmuş, af diliyor benden, saadetler temenni ediyor.
Temennisi batsın soysuzun. Tüh, namussuz, vicdansız.
Vicdansız değil abla, parasız. Beni bırakıp parayla evlenmeye mecbur kalmış. Parayla! Parayla, anlıyor musun, parayla! Para benden daha güzel geldi tabii. Daha güçlü, daha çekici geldi. Halbuki ben bir tanesiydim. Eşsiziydim. Havası suyuydum. Öyle diyordu hep. Ama gene de sattı beni, hem de nikah masasında.
Sus yavrum, sus benim sultan kızım.
Bir adinin yüzünden helak etme kendini.
Keşke ölseydim abla, ölseydim.
Aa, kızdıracaksın şimdi beni. Sen ki mahallenin en neşeli, en delişmen kızıydın, yakışır mı bu haller sana?
Neşem mi kaldı abla?
Dua et ki işin başında belli etti cibiliyetini. Ya nikaha basıp da kaçsaydı? Ha? Her şeyde bir hayır vardır.
Benim gururum iki paralık olmuşken hayır mı kalmış bu işin?
Senin neşen tükenmez Zeynep. Sen başkasındır. Sen felaketler içinden gelmişsin. Sen yoksullukla yoğrulmuşsun. Ben şahidim şu gencecik yaşında ne vartalar atlattığına. Neler neler geldi başına da gene kaybetmedin gücünü.
Doğru. Doğru söyledin Şaziye abla. Ben kırılmaya alışığımdır. Ben ezildikçe şahlanırım. Haklısın. Gözyaşı değmez bu satılık adama. <laughs> Gülmek lazım. Omuz silkip geçmek lazım. Böyle birinden, böyle birinden kurtuldum diye içmek. İçip içip gülmek lazım.
Nedir bu matemli halin Ahmet, yoksa Zeynep'i mi düşünüyorsun?
Zeynep'i mi? Ne münasebet! Ben seni sevdim Cavidan. Tek düşüncem de sensin.
Hem o terzi parçası kızı düşünmek de yakışmaz sana. Şerefe!
Şerefe! Şaziye abla! O Ahmet denen herif var ya, o Ahmet! Bana vız gelir o!
Tabii ya kızım, elini sallasan ellisi!
Ama hiçbiri gözümde değil. Soğudum erkek milletinden.
Aa, erkek erkektir ayol! Allah eksikliğini göstermesin mübareklerin. İyisi de var, kötüsü de.
Hı, doğru ya. Ama bize amortisi çarptı işte. Neyse boş ver, hadi içelim.
İçme sen artık.
Aa, otur Şaziye abla, bu gece içmezsem ne zaman içerim?
Alışık değilsin. Çarpacak kızım.
Ben de onu çarparım.
Anlaşıldı. Oldun sen.
Oldum ya! Daha da olmak istiyorum, içeceğim. Uçana kadar içeceğim. Oo, Tayyare oldum ben Şaziye abla! Gelin olayım derken tayyare oldum, bak!
Aman düşeceksin! Aman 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 kızım, aman otur kızım, düşeceksin!
Hadi Şaziye abla, sen şimdi hemen git yat! Hadi!
Olur, peki ama bir delilik yapmak yok, tamam mı?
Yok Şaziye abla! Delilik yok! Abi delilik yok! Ne yapayım yani? Aha, burası benim düğün evim! Bu gece en güzel gecem! <laughs> Bu gece benim gecem! Öyle değil mi sevgili dostlarım? Aa, ne oldu? Neden öyle bakıyorsunuz bana? İçelim! Evliliğimin şerefine! Şerefe Şaziye abla, şerefe Ayşe, şerefe Ferhunde Hanım, Osman abi! Ah, oh, Ahmet, sevgilim! Sen neden uzaktasın? Ah, niye susuyorsun? Bu bizim düğünümüz. İşte bir tane Zeynep'ine kavuştun artık. Evimiz çocuklarımız olsun diyordun. Olacak! Bak! Herkes içiyor şerefimize! Şeref sende ne gezer değil mi Ahmet? Sen adisin, sen satılıksın! Defol! Defol buradan! Defol! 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 İçelim, içelim! Kendimizden geçelim! İçelim, içelim! Kendimizden geçelim! <laughs> İçelim, içelim, kendimizden...
Hiç!
Az daha iş açıyordunuz başıma. Babanızın tarlası gibi dolaşılmaz caddede.
Zaten de benle babanızın oğlu gibi konuşamazsınız böyle.
<laughs> Buyurun. Buyurun da götüreyim sizi.
Tabii, neden olmasın? <laughs> Lay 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 lay.
Buyurun.
Ay.
Bir balodaydınız herhalde.
Hı? Balo mu? <laughs>
Yoksa hususi bir eğlence miydi?
Aa, çok hususiydi.
Ya.
Bir kişilik. Tek başımaydım.
Olabilir mi hiç? Sizi tek başınıza hangi budala erkek bırakır?
Hepsi, hepsi bıraktı. Erkekler kadınları bırakmak için yaratılmıştır.
Çok şakacısınız.
<laughs> Başım mı dönüyor, siz mi dönüyorsunuz, yoksa araba mı dönüyor?
<laughs> Dünya dönüyor.
Aa, dünya durmadan dönüyor, dönüyor.
Nereye bırakayım sizi? Nerede oturuyorsunuz?
Niçin soruyorsun?
Yardım edebilmek için.
Ha? Bir çeşme başında duruver, çok susadım.
Sade bir kahve daha iyi gelir. Kahveyi burada içmeyi kabul edin lütfen.
Aa, burası otel.
Burada kalıyorum da. Adanalıyım aslında. Ayıptır söylemesi Pamuk Kralı derler bana. Adım Ekrem, Ekrem Kurt.
Aa, ben de İstanbulluyum, ayıptır söylemesi prensesimdir.
En iyisi bir oda ayırtayım size, bu halde eve gidemezsiniz.
Sizin kalbiniz mi iyi, niyetiniz mi kötü?
Rica ederim, hayatımda asla fırsat düşkünü olmadım.
İyi. <laughs> Oh! <laughs>